Değerli izleyiciler, Inveo Portföy için çektiğimiz Paranın Aklı'nın bu haftaki e, konuğu e, çok değerli portföy yöneticimiz e, Mine Hanım. E, e, Mine Hanım hoş geldiniz efendim. E, şimdi sizden defalarca program çekimi yaptık.
Merhabalar.
Her biri de e, çok ilgi çekti e, ve sizin tahminlerinizde e, ve piyasa yorumlarınızda oldukça iyi sonuçlar verdi. E, şimdi ama e, çok özel bir haftadayız. O özel haftanın üç tane önemli günü var. Birincisi Trump e, başkanlık koltuğunu resmen artık yerine alıyor ve e, başkan olarak icraata başlıyor. E, son derece enteresan bir başkanlık dönemi olacak herhalde ve piyasaları çok etkileyecek. Önce bunu e, konuşmak isterim kısaca. E, hemen onun arkasından e, politika faizi açıklanacak. E, orada durum ne olacak sizce ve o piyasaları nasıl etkiler? Ve nihayet üçüncüsü Moody's'in e, not açıklaması var. Velhasıl üç tane önemli e, tarih var. Bir haftaya sıkışmış vaziyette. Buyurun efendim.
Evet. Trump görevi e, devraldıktan sonra e, daha önceden yaptığı açıklamalar doğrultusunda özellikle e, gümrük tarifeleri yoluyla e, biraz e, korumacı bir yaklaşımla e, Amerika'nın ihracatına destek veren politikalar e, uygulayacağını belirtmişti. Ve buradan gelecek adımlar e, piyasa üstünde e, özellikle global piyasalar açısından e, biraz e, ticarette rekabeti zorlaştıran dış pazarlar tarafında Amerika'nın e, dış ticaretinin yüksek olduğu ülkeler için e, bir risk unsuru teşkil ediyor. Gümrük tarifelerinin yükseltilecek olması özellikle Çin tarafında e, bunun etkilerinin daha çok hissedileceği açık, e, o tarafa uygulayacağı tarifelerin daha yüksek olacağını kendisi de vurguladı. Belki ilk açıklamalarındaki söylemlerinden biraz şimdi Fed yetkilileri tarafından da gelen e, söylemlerden sonra biraz yumuşamalar var. E, çünkü Fed tarafında da e, bu e, gümrük tarife artışlarının enflasyon üstündeki yaratacağı belirsizlikler sebebiyle daha temkinli e, bir duruş sergileneceği e, görüşü öne çıkarıldı. E, dolayısıyla e, biraz e, piyasalar hem Fed'de hem e, diğer merkez bankaları, global merkez bankaları ve ülkeler açısından izlenip görülecek e, Trump'ın uygulayacağı politikalar. E, burada e, Eğer e, gümrük tarifelerinde rekabet anlamında e, özellikle Çin tarafında büyük bir baskı oluşursa e, bu sefer e, Çin'in e, kendisi pazar payını koruyabilmek için e, diğer ülkelere yaptığı e, dış ticaretteki e, rekabetçi tavrını e, daha da e, güçlendireceğini düşünebiliriz. Yani e, dünyada da bir deflasyonist baskı e, Çin'in kendisini korumak açısından aldığı önlem sonucu e, diğer ülkelerde kendini hissettirebilir. Burada bizim Türkiye olarak güçlü yanımız Amerika ile çok e, güçlü bir dış ticaretimizin olmaması sebebiyle e, bu gümrük tarifeleri meselesinde e, çok risk yaratacak bir durumumuz yok ama e, Çin'in e, dış ticareti açısından önemli e, olan ülkeler bizim de e, başta Avrupa olmak üzere pazar payımız açısından önemli. Burada e, Çin'in kendisini korumak için atacağı adımların sonuçları e, bizim dış ticaret politikamızda da belirleyici olacak. Ama dediğim gibi burada da deflasyonist bir baskıyı e, eğer görürsek e, global anlamda e, dış ticaret açısından olumsuz bile olsa e, e, global enflasyon açısından e, bunun olumlu etkilerini görebiliriz. Özellikle bizim e, kendi iç dengelerimiz açısından. E, biraz e, el yordamıyla gelecek açıklamalar doğrultusunda izlenecek bir dönem bu bizim için de, dünya için de böyle, hatta Fed için bile böyle. E,
Ee, şeyin e, Çin'in aldığı tedbirlerin e, nasıl bir deflasyonist baskıya sebep olmasını bekliyorsunuz Mine Hanım? Çünkü hani o da bir mukabele-i bilmisil mantığıyla e, gümrük vergilerini arttıracak olursa onun aslında enflasyonist bir etkisi olmaz mı? E,
hı hı. E, pazar payını korumak amaçlı, yani Çin kendisini Amerika'nın uyguladığı baskı neticesinde e, oradaki kaybettiği pazar payını diğer ülkelerle rekabet ettiği pazarlarda genişletmek için bir deflasyonist politika izleyebilir. Yani
yani e, şey e, bir nevi dumping politikası izleyerek fiyatları düşürür Çin malı.
e, evet, evet, ya kur politikasıyla destekleyerek, evet.
Ha, enteresan, gerçekten ilginç. Evet. Aslına bakarsanız Trump'ın tabii ne yapacağı da çok e, belirli değil. Bu TikTok meselesi de ga- garip bir e, şey oldu. E, tutum oldu. Yani e, başlangıçta görüldüğü gibi işte Çin'i e, ezelim gitsin'den ziyade bir pazarlığa zorlama e, stratejisi izliyor sanıyorum. E, yani öyle tavizsiz bir e, baskı veya gümrük e, yükseltilmesi e, işaretini vermiyor sanki TikTok'taki e, faaliyette. Aslına bakarsanız yasaklama e, türü şeyler tam tersini belki düşündürtür ama onun arkasından söylediği şeyler e, pazarlığa zorlama yöntemleri belki gümrük e, meselelerinde de benzer bir tutuma işaret eder. Yani birinci Trump dönemindeki gibi bir ticaret savaşları başlatacağı e, iddiası biraz fazla kuvvetli bir iddia olabilir şu an için. E, acaba öyle mi? Sizin söylediklerinizden de biraz böyle anlıyorum sanki.
Evet, ben de katılıyorum. Ben de böyle düşünüyorum. Biraz elini yüksekten açtı. E, sonrasında bunu pazarlık unsuru olarak kullanmayı tercih edecek. E, Çin'in de ekonomik olarak zorlandığı bir dönemden geçiyoruz. E, kendi e, dengeleri açısından bakıldığında ekonomisinin zorlandığı ve burada işte çeşitli önlemlerle e, mümkün olduğu kadar bu süreci yönetmeye çalıştığı bir dönemde e, çok e, kuvvetli bir e, pozisyonunun olmadığının e, farkında. O yüzden e, ben de katılıyorum. Bu bir pazarlık unsuru olarak elini yüksekten açıp ama daha sonra daha uzlaşmacı bir tutumla ilerlenebilir. Ama e, belirsizlik sonuçta ekonomiler açısından bir risktir ve merkez bankalarını temkinli davranmaya iter. E, bütün merkez bankaları da bu unsuru göz önünde bulundurarak hareket etmeyi tercih edecektir. Zaten F E D de en son toplantısında e, biraz piyasalar hani orada şahin algılamasının sebebi de e, buydu. Hani belirsizliği fiyatlamak zor olduğu için biraz e, zamana bırakarak e, ilerleyeceğini net bir şekilde vurguladı.
Evet. Peki e, bu yeni Trump döneminde e, dolar e, diğer ülke paralarına göre kuvvetlenmeye e, doğrultusunda hareket edecek mi yine? E, ve bu hani Türkiye dahil olmak üzere döviz kurlarını nasıl etkiler sizce? Ee, ve hani dünyadaki genel büyüme temposunda e, demin söylediğiniz bir deflasyonist etki olursa aslında Türkiye açısından e, güzel de bir şey olur.
Hı hı.
Çünkü enflasyonla mücadele veriliyor. En azından ilk aşamada öyle olur. E, sonrasında belki bir pazar sorunu açısından sıkıntı çıkarır.
Evet.
E, bir de hani e, yine e, piyasalar, yani hisse senedi piyasaları açısından siz ne bekliyorsunuz bu yeni dönemde?
Yeni, yeni dönemde e, hisse senedi piyasalarına bunun etkisi biraz daha e, volatilitenin artmasına yol açacaktır. Özellikle e, ihracatçı şirketler üstünde baskısı olacaktır. E, bizim ihracatımız açısından e, güçlü euro e, her zaman için e, bizim için önemli. Ama son dönemde e, oradaki e, değer kayıpları da e, T L'nin e, bir süredir e, bulun değer kaybının da e, bir bant aralığında hareket etmesi sonucu biraz e, dış ticareti baskılamış durumda. İhracatçılar açısından biraz daha zorluklar var ama e, burada işte e, yeni teknolojiler, daha pazar farklılaştırılarak ilerlemek hani e, dan başka çözüm yolu yok. Yoksa aynı sarmala tekrar tekrar yaşa, yaşayacağız e, aynı döngünün içerisine girersek.
O yüzden hani burada e, hisse senedi piyasalarında e, iki bin yirmi beş biraz daha volatil olabilir ama buradaki şekillenmeler biraz Türkiye açısından daha farklı bir dönem. Yani iki bin yirmi dört yılında global merkez bankalarının faiz indirdiği bir dönemdi. Biz tam tersi bir süreci yaşadık. Faiz arttırımları e, ile karşılaştık. iki bin yirmi beş yılında biz e, daha farklı bir döngünün içindeyiz. Yani e, şu anda enflasyonla verilen mücadelede kat edilen yol o, daha henüz e, var gibi gözükse de önemli bir mesafede alındı aslında. En azından bu konudaki niyet ortaya kondu. E, en son asgari ücret artış zammından e, sonra e, bunun e, Merkez Bankası kararının önüne çekilmesi, piyasanın dengelerini sarsmayacak yüzde otuz seviyesinde gelmesi e, bizim tahvil bono piyasasında da yabancı algısını beraberinde getirdi. O yüzden iki bin yirmi beş yılında yurt dışı piyasalarda hisse senedi tarafında biraz daha zor bir yıl olabilir ama e, yurt içi tarafta e, bir hikaye oluşuyor gibi duruyor. E, ve burada hani e, ayrışacak sektörler e, bankacılık ve holdingler diye düşünüyorum. E, özellikle net faiz marjlarında bir iyileşme yaşayacağız. E, faiz indirim döngüsü devam ettikçe tahvil bono piyasasına gelen alışlar e, burada e, bankacılık sektörünü olumlu etkileyecek e, ve e, bu tarafta e, varlıkları e, konumlanmış pozisyonları olan bankalar, işte geçen gün Goldman'ın raporunda da vardı ayrışma e, gösterebilecek bankalar e, özelinde. E, bankacılık sektörü ve burada da net faiz marjının düşüşünden e, taşıdığı, e, bulun, sahip olduğu pozisyonla ayrışacak olanlar olumlu etkilenecek. Aynı şekilde holdinglerde de bunun katkısını göreceğiz. Bizim zaten e, holdinglerimizin bir kısmı e, banka exposure'ı yüksek e, holdingler.
Evet.
E, Sabancı Holding'in değerlemesindeki Akbank'ın payı oldukça yüksek. E, Koç Holding'de de Yapı Kredi'nin etkisi yadsınmaz. E, o yüzden e, bunların önderliğinde olacak ama sanayi şirketleri için e, biraz daha e, yılın ikinci yarısından sonra e, hareketin başladığını görebiliriz diye düşünüyorum. E, faizlerdeki gerilemeler, e, krediye erişimde kolaylık, oradaki e, kredi maliyetlerindeki e, geri çekilmeler e, hisse senedi piyasasında e, sanayi tarafını da yılın ikinci yarısında olumlu etkiler diye düşünüyorum.
Anladım. Peki, e, hemen yeri gelmişken madem öyle, politika faizinde e, bu hafta ne bekliyorsunuz? yirmi üçünde Merkez Bankası ne karar alır sizce?
iki yüz elli baz puan faiz indirecek gibi duruyor. Merkez Bankası'nın burada bir e, alanı var. E, sonuçta Merkez Bankası'nın e, enflasyonla bakıldığında verdiği reel faiz hala cazip. O yüzden e, sıkı para politikası e, çerçevesinde ama e, faiz indirim döngüsünün de devam ettiği bir süreç e, göreceğiz iki bin yirmi beş yılında diye düşünüyorum. iki yüz elli baz puan faiz indirimi e, gelir diye beklentimiz var bizim.
Peki, e, son olarak Moody's e, Cuma günü bir açıklama yapacak.
Hı hı. Hı hı.
E, şimdi oradan bize belli bir müjde mi gelir yoksa e, durum bir bakalım mı gelir? Yani kırmızı ışık mı, sarı ışık mı, yeşil ışık mı yanar? Ne dersiniz?
S and P ve Fitch'in bir kademe altında zaten şu anda Moody's'in notu. Dolayısıyla bir kademe iyileşme gelebilir oradan. E, görünüm de pozitifti zaten. E, not artışı bekliyoruz Moody's'den ama e, görünüm tarafında e, not artışından sonra yapacağı değerlendirme önemli olacak. Hani durağan mı verir yoksa e, pozitif izlemede kalmaya devam eder mi? Eğer pozitif izlemede kalmaya devam ederse bu e, piyasalar açısından e, oldukça olumlu olur. E, ama durağan e, görüş bildirirse e, etkisi biraz daha sınırlı olabilir Moody's'in not artışının.
Anladım. Peki, e, bu yeri gelmişken iki bin yirmi beş e, yılı için e, döviz ve gayrimenkul konusunda e, hiç e, yapacağınız bir değerlendirme var mı? Çünkü yatırımcıların bayağı bir kısmı da e, Türkiye'deki malum altına, dövize ve gayrimenkule de hep bakarlar ve fonlarının bir bölümünü de orada tutarlar. Aynı zamanda e, fonlar açısından da önemli. Çünkü gayrimenkul fonları var. E, dövizi işin içine koyan, altını işin içine koyan fonlar var. Onları da göz önüne alarak e, bir yorum yaparsanız son iki üç dakikamızı da böyle değerlendirelim isterseniz Mine.
Şimdi e, gayrimenkul tarafı benim çok uzmanlığım olan bir taraf değil ama hani e, çok da yatırım olarak da değil, daha doğrusu bir ihtiyaç olarak genel olarak gayrimenkule sermaye piyasası e, tarafında görev almış bir kişi olarak hani hep öyle e, bakıp e, konumlandırdım.
Öyle olması lazım aslında.
Ama e, iki bin yirmi beş yılı benim e, kendi e, düşüncem e, tahvil faizlerinde e, bizim açımızdan e, oldukça önemli bir potansiyel yaratıyor. Özellikle orta ve uzun vadeli tahvillerde e, eğer enflasyon tarafındaki bu süreç olumlu devam ederse e, yabancı girişinin de katkısıyla e, buralarda e, daha e, aşağı, daha düşük seviyeler görebiliriz. Yani tahvil faizlerinde bir gerileme yaşanabilir. O yüzden de e, tahvil yatırımcısının e, kazançlı çıkacağı bir yıl olabilir. E, dediğim gibi burada enflasyon sıkı takip edilmeli ama e, Ocak ayının ikinci haftasından itibaren e, iki yıllıklarda, beş yıllıklarda, on yıllıklarda e, ciddi anlamda e, yabancı ilgisi oluşmaya başladı gibi gözüküyor. E, buralar bence fırsat tanıyor. Bu seviyeler cazip diye düşünüyorum ben.
Döviz için ne düşünüyorsunuz?
Döviz için e, yani hani yatırım açısından iki bin yirmi beş yılı zaten hani döviz bir yatırım aracı esasen olmamalı ama hani e, sonuçta e, e, değerleme açısından baktığımızda e, hani yatırımlarımızı bölerken e, zaman zaman yer vermemiz gereken bir enstrüman aynı zamanda. Ama iki bin yirmi beş yılı döviz tarafında e, enflasyona karşı e, sınırlı koruma sağlayabilir. E, bence T L tarafı daha cazip olmaya devam edecek iki bin yirmi beş için.
Değil mi? Değil mi? Evet. Evet. Peki Mine Hanım, çok teşekkür ediyorum. Her zamanki gibi böyle kompakt, özetleyici ama net yorumlarınız için. Değerli izleyiciler, Inveo Portföy için çektiğimiz Paranın Aklında bu hafta konuğumuz Inveo Portföy'ün deneyimli fon yöneticisi Mine Tarakçıoğlu idi. Efendim, kendisi her zamanki gibi seyretmeniz halinde size çok faydalı olacak görüşleri kısa ve öz bir şekilde ifade etti. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Gelecek hafta tekrar karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın efendim.
Çok teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim. Sağ olun.